Hah, son paket de bitti. Nihayet gideyim artık.
Tıt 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 tıt.
Hah, telefon çalıyor. Patron bu. Alo patron?
Merhaba, müşterimizi hiç, hiç memnun edemiyor musun?
Hangi konuda patron?
Memnuniyet konusunda. Müşterimiz memnun değilmiş.
Alo patron, ben işimi layıkıyla yapıyorum. Bunu sana kim söylediyse yalan söylemiştir.
Ya müşterimizi memnun et ya da işten kovuyorsun.
Ha, demek işten kovulurum. O zaman istifa ediyorum.
O zaman ben de paranı vermiyorum. Tıt.
Ah, yüzüme kapattı. Ah, hiç iyi olmadı bu. Neyse, hemen üstümü değiştireyim. Hah, tamam. Şimdi eve gidebilirim artık. Of, kendime hemen yeni bir iş bulsam çok iyi olacak. Yoksa geçimimi sağlayamayacağım. Neyse, eve gideyim artık. Hı. Of of. Şöyle gideyim. Şuradan şöyle ben garajı açayım da hemen. Tamam. Hemen şuraya arabayı bırakalım. Tamamdır. Bir posta kutusu, posta kutusunu da bakayım, belki bir şey gelmiştir. Ha? Bir dakika, ne yazıyor burada? Ha? Starbucks eleman aranıyordur. on sekiz yaşı üstü herkes katılabilir. İşte bu. Bu tam bana göre. Tamam, hemen adresin yazdığı yere gitmeliyim. Zaten yakınmış, yürüyerek gidelim. Bir dakika, adrese bakayım. Aa, uzakmış. Neyse, bisikletime giderim ya, bir şey olmaz. Ah, bisikletim tamirdeydi. Onu unuttum. Neyse, yürüyerek giderim. Şurayı kapatayım. Of. Uzun. Yolum biraz uzun ama bir şey olmaz. Uh, işte geldim. Görüşme yeri. Evet, burası. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, tık tık tık.
Giy.
Ee, görüşme yeri burası mıydı?
Evet burası. Sanırım iş görüşmesi için geldin.
Evet. İşe, işe girmek için ne yapmam gerekiyor?
Bu formu imzalaman yetiyor.
Tamam. Şöyle alayım hemen. Ee, şöyle imzaladım. Tamam.
Bir de iki yüz lira ver, e, vermen gerekiyor.
Tamam, şuraya şöyle koyayım. Evet.
Tamam. Artık e, iştesin. Bir gün işine gidebilirsin.
Ha, bu kadar kolaydı demek.
Başlayabilirsin bir gün. Evet.
Tamam. O zaman görüşürüz. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Vay be, bu düşündüğümden kolay oldu. Ha tamam, şimdi Starbucks ne taraftaydı? Şu ilerideydi galiba. Oh, çok heyecanlıyım. Kolayca iş bulabildim. Çok iyi oldu. Oh, panik yapmadan sakince işimi yapmam gerekiyor. Müşterileri memnun etmem lazım. Tamam, çok güzel olacak. Huh. İşte orası. Evet. Tamam. Üstümü şu arkada de- de- değişebilirim sanırım. Şurada değişeyim hemen. Heh, tamam, üstümü giydim. Artık işe başlayabilirim. Şimdi tek yapmam gereken müşterileri beklemek. Aha, bir müşteri geliyor.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Ee, bir tane yas içeceği, bir tane de donut alacaktım.
Tamam, isminizi öğrenebilir miyim?
Şemsettin.
Tamam, şöyle şöyle. Tamam, şuradan hemen. Hah. Buyurun beyefendi, bu yaz içeceğiniz. Şurada hemen donutunuzu, donutunuzu da uzatayım. Buyurun, bu da donutunuz.
Teşekkür. Kaç lira tuttu?
Ee, toplam on iki, on iki buçuk. Hı. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Oh, güzel. İlk satışımı yaptım. Ah, güzel. Az önce ilk satışımı yaptım. Şimdi müşteri beklemem lazım. Aha, bir müşteri daha geliyor.
Yok.
Bugün çok şanslıyım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Bir tane kahve, iki tane kurabiye,
Tamam. Şuradan hemen kahvenizi hazırlayayım.
bir tane de donut.
Tamam, bu kahveniz. Şuradan hemen donutunuzu vereyim. Hay Allah, kimlerle uğraşıyorum ben ya.
Bir şey mi dediniz?
Yok yok, bir şey demedim ya. Ama şu donutlarınız. Başka ne istemiştiniz?
İki tane de kurabiye.
Tamam. Şuradan. Buyurun. Hop hop.
Kaç lira?
Toplam otuz T L tuttu beyefendi.
Buyurun.
Tamam.
Kazık. Yo.
Tamam. Şimdi yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Allah'ım, kimlerle uğraşıyorum böyle, bu nasıl adam ya.
Ah. Ah.
Of. Tamam, neyse, ben müşteri beklemeye devam edeyim.
Ah. Ah.
Gidiyor Allah'ın belası. Hı, nihayet. Oh. Tamam, bir müşteri daha gitti. Bekleyelim. Ha? Oo, zengin birine benziyor. Oo.
Sevmedim mi?
Hoş geldiniz beyefendi. Ne alırdınız?
Bir tane çilekli milkshake.
Evet, şuradan hemen milkshake'inizi şuradan hazırlıyorum.
Bir tane de cupcake.
Tamam, milkshake'inizi uzatayım beyefendi. Şuradan da hemen cupcake'iniz. Buyurun.
Kaç lira tuttu?
Toplam otuz T L tuttu beyefendi.
Buyurun işte kalsın.
Oy. Teşekkürler beyefendi. Afiyet olsun.
Neyse.
Oh. Oy, adam zengin ya. Of ya, bu kahvecilik işi biraz sıkıcıymış sanki. Neyse. Neyse ya, bekleyeyim artık.
Tıt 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 tıt.
Hah, telefon çalıyor. Aa, Murat bu. Alo Murat.
Alo.
Alo, ne yaptın ya?
İyiyim, sen ne yaptın?
İyi valla. Benim patronla bozuştuk. Burgercilik işini bıraktım. Kahveciliğe başladım.
Hı, verdin mi?
Aa bak, burası da kahvecim, nasıl?
Ha, güzelmiş.
Evet. Yüksek lisanslı eğitim almaya başladığından beri görüşemiyoruz ya.
Ee, sorma ya, çok yoğunum.
Nasılsın? <laughs> İyi. Neyse ben seni tutmayayım o zaman. Zaten birazdan müşteri de gelirse. Gel, zaten birazdan müşteri de gelirse. Neyse. Ne zaman geleceksin? Belli mi?
Ee, belli değil.
Tamam o zaman. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, Murat buradaymış ya. Oradaymış. Neyse birazdan gelir, yakında gelir herhalde. Of ya, Murat en, Murat en yakın zamanda gelir inşallah. Onu çok özledim. Uh, neyse.
Ah, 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 ah.
Ha, bir dakika. Aa, bir müşteri daha geliyor.
Sayamadım mı?
Selam. Ne aradınız?
E, çekim yüksek.
Tamam. Şuradan hemen. Çilek. Çilek kalmamış. Mango versem olur mu?
Uyur.
Tamam. Buyurun. Şöyle. Başka bir şey alır mıydınız?
Eh. E, bir tane de pankek olsun.
Tamam. Buyurun.
Kaç ya? Eh, eh, buyurun.
Ha, on T L tuttu beyefendi.
Eh,
Tamam. Afiyet olsun.
görüşürüz. Eh, eh,
Adam kas yığını mübarek.
eh, eh, üç yüz.
Dur bir saate bakayım. Aa! Ana saat altı olmuş ya. Neyse mesai bitmiş. Gideyim ben artık. Şurada üstümü değiştireyim de. Oh, bugünkü iş günü de bitti. Artık evime gidebilirim ya.
Tın.
Ha, bir dakika, mesaj geldi. Ha, hemen okuyayım şu mesajı. Ee, bankanız ilk gün hediyesi olarak bankanıza yüz T L para yatmıştır. Gidip bankadan çekebilirsiniz. Çok güzel. O zaman hemen şuradan banka şifremi falan şurada yapayım. Gerçekten yatmış mı? Bakalım. Aa, cidden de yatmış. Çok iyi, paraya ihtiyacım vardı zaten. Hemen gidip çekebilirim. Banka zaten yanı başımda. Oh, en azından kredi kartım yanımdaymış. Şöyle koyalım yüz T L'mi. Aldım. Çok iyi. Tamam, bununla bir süre daha idare edebilirim. Neyse artık evime gideyim. Bugün çok yoruldum.
Şuradan. Ah, açtım. Oh. Nihayet geldim ya. Ah, şuraya şöyle eşyalarımı bırakayım. Tamam, aşağı inip dinleneyim biraz. Ha, evet, biri korna çalıyor, o kim ya? Ha, Murat? Ee, sen daha işin yok muydu?
Ee, sürpriz.
Hoş geldin. İyi, geç içeri.
Tamam, motoru bir kenara çekeyim de.
Tamam. Hadi geç içeri hemen. Gel, motor orada kalsın. Hoş geldin ya.
Nasıl değil mi ya?
E daha işin yok muydu senin?
Ee, e- erken bitti.
İyi.
Daha var da tatil verdi bir günlük izin.
Ee, ne yersin, ne söyleyeyim?
Fark etmez.
Tamam. O zaman şuradan hemen e, Domino's'a girelim. Domino's. Bol sucuklu pizza, üç köşe lezzet. Hızlı kargo, dört köşe bir lezzet. Tamam, sipariş ettim. Hızlı kargo birazdan gelir. Tamam. Ee, iyi ya. Ee, nasıl geçti? Ne yap, ne yap, neler yaptın?
Ee, hala, hala eskisi gibi çalışıyorum. Aynısı.
Yüksek lisans eğitime devam mı?
Hı hı, devam.
İyi vallahi ya. Tamam. Ne zaman gideceksin?
Ee, bugün yok ya, vermeyeceğim.
Burada kalacak mısın?
Bugün gideceğim.
Tamam o zaman. Tamam. Ha, pizza geldi, dur. Ha.
Tamam, bekliyorum ben seni.
Evet, hoş geldiniz.
Evet, bugün Domino's'tan geldim.
Tamam, ben sipariş ettim pizzayı.
Tamam.
Tamam, şöyle alayım hemen pizzamı.
Buyurun. Ha, iyi.
Tamam. Ee, kaç T L tuttu?
İyi iyi.
Tamam, şöyle şöyle vereyim. Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ben şöyle kapını da gideyim. Kardeşim pizza geldi, geliyor mu?
Hı, tamam geliyorum.
Dur ben paketi açayım da hemen. Ha, şuradan şöyle bir açalım.
Tamam, ben burada bekliyorum o zaman.
Heh, paketi açtım kardeşim, gelebilirsin.
E, tıt tıt tıt. Alo. Bir dakika, telefonum çaldı.
Tamam.
Hı, evet. Ha. Ha, tamam. Tamam anladım, görüşürüz.
Kimmiş?
Ee, iş yerinden aradı ya. Yarın e, bugün sende kalacağım.
Aa, iyi, çok iyi o zaman. Daha iyi, güzel.
Bugün gidecektim. Des, e, şey istiyoruz.
Tamam, hadi gel o zaman, yemek yemeğimizi yiyelim.
Tamam.
Al sen şu pizzayı.
Tamam. Hmm.
Oh.
Domino's'un pizzası değil mi?
Hı hı.
Çok güzel.
Domino's dört köşe bir lezzet.
Oh vallahi güzel ya, bol sucuk.
Hı hı.
İyi vallahi ya, sizin deneyler nasıl gidiyor?
İyi.
İyi bari, bir şey bulabildiniz mi?
Yok.
En son D N A ile alakalı şeyler yapıyordunuz.
Hmm. Hala çalışıyoruz.
İyi, iyi kolay gelsin o zaman.
Ama bir iki ay, bir iki ay sonra büyük bir proje e, çıkabilir. Yani çıkarsa ben de yurt dışına gideceğim büyük ihtimal.
Ha, iyi.
Yani kim bulursa e, belli değil.
Hmm. Fransa mı? Fransa mı? Ha.
Almanya'da olabilir.
Tamam o zaman. İyi.
Sen ne yapıyorsun?
Başka bir şey var mı? İyi işte dediğim gibi burger e, burgercıdan ayrıldım.
Yok.
Patron neymiş, müşteriyi memnun edemiyormuşum. Ayrıldım işte. O yüzden ben de tam e, yani postaya gelmişti Starbucks elemanı aranıyor diye. Ben de gittim, görüşme yaptım falan. Yani işe alındım. Bugün de yüz T L param çekilmiş. Ellisini, ellisini pizzaya verdim zaten.
Ha, iyi.
Diğerini, diğeriyle de Robux alacağım. Yani diğerini de Roblox'ta işte. Robux alacağım. Ya istediğim bir tane şapka vardı da onu alacağım. Neyse işte onu daha sonra yatıracağım. Neyse işte bu kadar. Ha, iyi. Sen yarın sen yarın ne zaman gideceksin?
Ee, e, sabah altı yedi gibi çıkarım. Uzun ya işte.
Aa, erken gideceksin yani.
Evet.
Hı.
Neyse ben şimdiden yatayım. Erken erken yatayım ben. Görüşürüz.
Ha, yorgunsun an gibi.
Evet. İyi uykular.
Hı, tamam. Hadi görüşürüz. Zaten akşam olmaya başlamış. Ben de birazdan yatarım. Neyse hadi görüş. İyi uykular. Ben de televizyon izleyeyim bari.
İyi uykular.
Oh. Ah, güzel bir gün oldu.